Herkese merhaba. Bugün üç Mart Pazar. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün öğle saatlerinden itibaren yer yer İç Anadolu'da, ilerleyen saatlerde bu bölge genelinde Karadeniz ve Ege'nin iç kesimlerinde yağış görülebilir. İç Anadolu'nun doğusunda yağışın akşam saatlerinde de yer yer etkisini göstereceği tahmin ediliyor. Sıcaklıklar Marmara, Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu genelinde, Akdeniz'in iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'nun batısında on derece üzerinde seyredecek. Ege ve Akdeniz kıyılarında on beş derece üzerinde sıcaklıklar göreceğiz. Doğu Anadolu ve Karadeniz genelinde sıcaklıklar on derece altında seyredecek. Bugün Ankara'nın on bir, İstanbul'un on iki, İzmir'in on yedi derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün Ege, Akdeniz'de yer yer İç Anadolu'da parçalı bulutlar göreceğiz. Karadeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.